Kızılay Sakarya Şubesi, Cellubor ve Euroşap işbirliğinde Çark Caddesi'nde kan bağışı kampanyası düzenlendi. Kampanyaya on bir Eylül tarihine kadar devam edilecek. Kızılay, Cellubor ve Euroşap arasında yapılan protokol kapsamında dokuz, on, on bir Eylül tarihlerinde Çark Caddesi'nde kan bağışı kampanyası düzenleniyor. Çark Caddesi'nde başlatılan kampanyaya vatandaşların ilgisi yoğun olurken kampanyadan hedeflenen rakamlara ulaşılacağı bekleniyor. Cellubor Genel Müdürü Recep Usta, Sakarya'da faaliyet gösteren firmamız daima insan sağlığını ön planda tutmuş ve ürünlerimizi bu anlayışla sunuyoruz. Bu bağlamda Kızılay, Cellubor ve Euroşap işbirliğinde kan bağışı kampanyası düzenledik. Vatandaşlarımızı kampanyamıza davet ediyoruz dedi.
Şimdi Adapazarı'nın e, önde gelen yenilikçi firması olarak kullandığımız ürünlerin doğrultusunda insan sağlığına, çevreye herhangi bir zarar olmayan kullandığımız ürünler, aynı zamanda geri dönüşüm, devlete yüksek K D V sağlayan, ürünleri pazarlayan, e, kullanan, Adapazarı'na ve Türkiye'ye yayan e, firma olarak Kızılay'la bu kan bağışı kampanyasını organize ederek yine Adapazarı'nın, yine milletimiz için hayırlı bir olaya vesile olmayı e, temenni ettik. Ve bu doğrultuda ayın dokuzunda, onunda ve on birinde e, Kızılay'la, e, Cellubor ve Euroşap işbirliğiyle birlikte e, bu kampanyayı başlatmış olduk. Bütün Adapazarı halkını e, bu kampanyaya iştirak etmesini e, istiyoruz. Kampanyaya davet ediyoruz. İnşallah e, beklentilerimizin de üstünde bir kan bağışı sağlayarak hem Kızılay'a hem ülkemize hem de milletimize bir hayrımız olmuş olur, bir faydamız olmuş olur.
Öte yandan Kızılay yetkililerinden yapılan açıklamaya göre kan bağışı kampanyasına vatandaşlar eskiye nazaran daha fazla ilgi gösteriyor ancak yine de istediğimiz rakamlara ulaşamadık. Geride bıraktığımız yıllara oranla vatandaşlarımız bu konuda artık bilinçli ve bilgili. Bu ilgi ileriye daha umutla bakmamızı sağlıyor. Önümüzdeki dönemlerde hedeflediğimiz rakamlara ulaşamadık.